Deniyor ki Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin düşüncesi üzerinden, yani Erdoğan muhalifliği üzerinden siyaset yapılmamalı, bu işin bir ilkesi falan olmalı. Eyvallah. Laf doğru da acaba Erdoğan takıntısı ne kadar Millet İttifakı'nın ruh halini yansıtıyor? Bir kere elimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir garabet var. Cumhurbaşkanı tek adam yetkileriyle donatılmış, meclisin esamesi okunmuyor, mecliste çoğunluğu bile olmasa Cumhurbaşkanı kim olursa memleketi keyfe keder yönetebiliyor. Yani iş Cumhurbaşkanı kim olacak tartışması üzerinden yürüyor aslında. Cumhurbaşkanlığını ele geçiren ülkeyi yönetiyor. Bu durumda da ister istemez tartışma kişiler üzerinden yapılıyor. O zaman da Erdoğan aday olacaksa Erdoğan'ı nasıl yeneriz stratejisi çok önemli. İster istemez konu kişiselleşiyor, kişiselleşiyor. Erdoğan'ı nasıl yeneriz sorusunun yanıtı da direkt olarak nasıl bir güç birliğiyle kimi aday çıkararak yeneriz sorunsalına odaklanıyor. Burada muhalefetin Erdoğan gibilerle, Erdoğan gibilerle ittifak yaparak Erdoğan'a yakın bir karakteri, Erdoğan'a yakın bir karakteri aday çıkarmak çok yanlış olur düşüncesi var. Bir, bir kere artık çok net ki Kılıçdaroğlu adaylığa doğru koşuyor. Yani elimizde Erdoğan'a benzer değil, Erdoğan'la taban tabana zıt bir muhtemel Cumhurbaşkanı adayı var. Adayda sorun yok yani. Sadece Kılıçdaroğlu'nu kimlerden oy almayı sağlayarak Cumhurbaşkanı seçtirebiliriz diye düşünmesi lazım muhalefetin. H D P ve Kürt oyları gerekiyor mu? Gerekiyor. Geçmişte A K P oy verenlerin oyları gerekiyor mu? Gerekiyor. Kendisini ulusalcı veya milliyetçi olarak tanımlayanların oyları gerekiyor mu? Gerekiyor. Tüm bunların hepsi aynı anda gerekiyor mu? Açıkçası birbirlerine benzemez, hatta zıt oyların bir araya gelmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından bakarsak şu anki olası Millet İttifakı ortaklarının oyları Cumhurbaşkanı seçtirmeye yetmiyor. Kesin bir şekilde H D P yani Kürt oylarına ihtiyaç var. Keza C H P ve H D P oyları da yetmiyor. İyi Parti'nin milliyetçi oylarına ve A K P'den kopan partilerin oylarına da, onların seçmenlerine de ihtiyaç var. Gordion'un düğümü gibi çözülmesi zor bir düğümle karşı karşıyayız. Açıkçası tüm saydıklarımın oyunu alabilecek kişi olarak da, yani hepsini birleştirebilecek ortak payda olarak da Kılıçdaroğlu'nun kişiliği fazlasıyla ortaya çıkıyor.
Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliği yüzünden geçmişte A K P'ye oy vermiş kesimden oy alamama tehlikesi de aslında çok önemli, önemli bir faktör değil. Ki böyle olacağını da hiç ama hiç düşünmüyorum. Zaten Kılıçdaroğlu İYİ Parti ve H D P seçmeninden oy alırsa Cumhurbaşkanı seçilmesine fazlasıyla yetiyor. Bu durumda gelmekte olanın ne olması gerektiği diye bir sorunumuz yok. Ayrıyeten Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin gibi meseleye çok takılmaya da gerek yok. Zaten bu psikolojik engeli aşmak için de altı partili bir mekanizma oluşturuldu. Güçlendirilmiş parlamenter sistem deklarasyonuyla işin ilkelere bağlanmasına çalışılıyor. Bu ilke işlerine, ilke işlerine en çok kafa takan da eski başbakanlarımızdan Davutoğlu. Burada bir ara not düşeyim. Bazı C H P'lilerde tamam Erdoğan gitsin ama Davutoğlu gibilerle ittifak yapılarak mı gitsin diye bir serzeniş var. Pardon da geçmişi iyi değerlendirmek lazım. A K P siyasi tarihinde bir kez, o da Davutoğlu'nun başbakanlığında gittiği seçimde mecliste çoğunluğu yitirdi. Davutoğlu hiç kompleksiz olarak C H P ile koalisyon kurmak istedi. Erdoğan kendisinin tamamen devre dışı kalacağını ve A K P üzerindeki kontrolünü yitireceğini düşünerek Davutoğlu'nu engelledi. Seçimleri yenileme kararı aldırdı ve sonrasında da Davutoğlu'nu cezalandırarak deyim yerindeyse yedi. Yani Davutoğlu bugün mecbur kaldığı için C H P ile ittifak peşinde koşan biri değil. C H P ile işbirliği açısından sicili fazlasıyla temiz. Burada bir dipnot da düşmek isterim ki Davutoğlu Milli Görüş geleneğinden, yani ta Milli Selamet Partisi geleneğinden falan gelen bir isim değil. Akademisyen kökenli bir sonradan siyasetçi. Davutoğlu'nu Abdullah Gül bulup Erdoğan'a başbakanlığı döneminde danışman yaptı. Erdoğan'la tanışması da bu şekilde oldu. Niye laf dönüp dolaşıp Davutoğlu'na geldi? Şundan. Millet İttifakı'nın fikir ve proje odaklı <laughs> liderlerinden Davutoğlu yine çok güzel bir laf etti. Altı genel başkan meclis çoğunluğunun nasıl sağlanacağını önyargısız konuşmalı, bölgesel ittifak mı, ortak listeler mi? Sonra gündeme gelir dedi. Hakikaten yaklaşmakta olan seçim yasası değişik teklifiyle, değişiklik teklifiyle Millet İttifakı'nın önüne önemli bir havuz problemi atıldı. Bu problemi birlikte çözmek zorundalar. Çünkü mevcut sisteme göre ittifaktaki küçük partilerin kendilerine milletvekili kazandırmaya yetmeyen artık oyları C H P'ye yarıyordu. Belli ki A K P, Gelecek ve Deva için bunlar bizden üç beş oy çarpacak. Bunların seçmeni de çoğunlukla A K P tandanslı. Yani bizden oy çarpacaklar. Seçmen bilirse ki oyları Deva'ya, Geleceğe değil C H P'ye yarayacak. O zaman elleri oraya oy vermeye gitmez. Bize geri dönerler. Hesap bu. Bu işler çok karışık işler. Davutoğlu benzer yaklaşımları daha önce de getirmişti. Belli ki A K P içinden istihbaratı var. Gelmekte olan seçim yasası değişiklik teklifini biraz da bilerek ya da tahmin ederek konuşuyordu.
Şimdi Millet İttifakı deklarasyon yayınladı ama daha ittifakın ne olacağı belli değil. Seçim ittifakı kurulmuş gibi kabul ediyoruz. Ama daha o da kurulmuş değil. Yola çıkıldı ama yolda neler olacağı belli değil. Ama bilen biliyor. Ortaya söylemese de bu yolun gideceği yer belli. Seçim ittifakı. Şimdi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Altı liderin açıklamalarını zaman zaman pazarlık gücünü arttırmak istiyor diye algılayacağız. Kuşkusuz öyle bir dertleri de var. Özellikle C H P ve İYİ Parti'ye göre daha az oy oranlı partiler belli yerlerde milletvekili garantisi isteyecekler. C H P başta diğer partilere dönüp, C H P en başta C H P, diğer partilere dönüp burada siz zayıfsınız vesaire, gelin burada aday çıkarmayıp bizi destekleyin diyecekler. C H P zaten acıların partisi. Son on yılı H D P'sinden M H P'sine, İYİ Parti'den Saadet Partisi'ne destek vermekle geçti. Parti içinde kurulu gürültüsü çok ama sandık başına geldiğinde de acayip dirayetli, akılcı duran bir seçmen kitlesi var. Her partiye böylesi nasip olmaz vallahi. C H P'li seçmenin de diğer partilerin seçmenin kaygısı da artık öyle sanıldığı gibi sadece Erdoğan gitsin de ne olacaksa olsun değil. Demokrasi gelsin de nasıl geri gelirse gelsin ve demokrasiyle birlikte içte ve dışta Türkiye'ye bozulan güvende, ekonomik refah da geri gelsin. Dertleri var artık, derdi var. Ha mesela Erdoğan gitmiş de yerine bir benzeri gelmiş. Böyle bir düşünce herkesi bozuyor. Burada Erdoğan bozuk sistemi temsil ettiği için istenmiyor. İstenmeyen de aslında tek adam sistemi. Gerçekten de Türkiye'ye zarar veriyor. Bence bunu artık Erdoğan bile görüyor da ne yapsın? İşin ucunda kendi istikbali var. Girmiş dönülmez bir yola dönemiyor. Bakalım nereye kadar. Davutoğlu'nun altı genel başkan meclis çoğunluğunun nasıl sağlanacağını önyargısız konuşmalı. Bölgesel ittifak mı? Ortak listeler mi? Onlar sonra gündeme gelir tümcesine geri dönersek. Altı genel başkan meclis çoğunluğunun nasıl sağlanacağını ön yargısız konuşmalı cümlesi çok önemli. Davutoğlu haklı. Çünkü yeni seçim yasası değişiklik teklifiyle ittifaktaki küçük partilerin oylarının milletvekili kazanma hesapları yapılırken iktidardaki küçük parti oylarının ittifaktaki büyük partiye yaramasının önü kesilmek isteniyor. Bir hesaba göre bu durumda dört milyon oy boşa gidecek. Çünkü getirmek istenen nispi temsil sistemiyle partilerin oyları ittifak sistemi yokmuş gibi tüm partiler hesaba katılarak değerlendirilecek. Küçük partilerin artık oyları ittifaka hiç yaramayacak. En çok küçük parti Millet İttifakı'nda olduğundan getirilen yenilik Millet İttifakı'nı vuracak. Tabii tüm bunlar kağıt üstünde değerlendirmeler. Millet İttifakı'nın bazı oylarının heba edilmesini önlenmesi mümkün elbette. Tüm ittifak partileri C H P veya bir başka partinin listesinden ortak girerse artık oyların heba olmasının önünü geçilebiliyor.
İşte burada Davutoğlu'nun kurduğu tümcenin devamı da önemli. Davutoğlu bölgesel ittifak mı, ortak listeler mi karar verilmesi gerektiğini söylüyor. Gelin bu olasılıkları biraz açalım. Davutoğlu demek istiyor ki bazı seçim bölgelerinde ortak tek liste oluşturulabilir. Muhafazakar seçim bölgelerinde muhafazakar adaylar listede öne çıkarılır. C H P adayları da onların arkasında yer alır mesela. Veya İstanbul, Beşiktaş gibi yerlerde de diğer partilerin adayları C H P'nin adaylarının arkasına takılarak ortak liste çıkarılabilir. C H P listesi tek liste olur. Aslında geçmişte C H P bunu İyi Parti ve Saadet Partisi ile yaptı. Keza A K P'de M H P Büyük Birlik Partisi ile yaptı. Yani denenmiş akılcı bir yöntem. Olay şu ki C H P diğer partilerle kolayca anlaşır da mesela muhafazakar seçim bölgelerinde Davutoğlu ile Babacan'ın adaylarının liste kavgasında tutuşmaları küçümsenmeyecek bir olasılık. Yine de önümüzdeki seçimde ittifak partilerinin bazı seçim bölgelerinde tek bir partinin çatısı altında ortak listeler göstermesi kaçınılmaz görünüyor. Mesele ortak listelerin ne kadar yaygınlaşacak, kaç bölgede olacağında. En başta söylediğim gibi tüm bunların da Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin takıntısıyla hiç ama hiç alakası yok. Amaç Davutoğlu'nun da demek istediği gibi güçlü parlamenter sistem deklarasyonuyla ortaya konulmaya başlanan ilkelerin hayata geçirilmesi için gerekli meclis çoğunluğunu yakalamak. Bu bağlamda Davutoğlu Hoca'nın ikide bir teorik dersler vermesinde şaşıracaksınız ama bence hiç ama hiç sıkıntı yok. Hocanın bu aralar pusulası epeyce doğru. O yüzden hocaya fazla kızmayın derim ya da kızıyorsanız en azından şöyle düşünerek kendinizi avutun. Unutmayın, duran saat bile günde bir kere doğruyu gösterir.